Üniversite sınavına hazırlığımız sürecinde bize desteklerini esirgemeyen Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan'a desteklerinden dolayı okulumuz adına çok teşekkür ederim.
Bu zorlu süreçte bizi desteklediğiniz için sizlere minnettarız.
Sırrı Abdurrahman Sertaç Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencileri olarak L G S yönelik yapılan deneme sınavları ile bizlere fırsat eşitliği sağlayan başta Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan ve İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Battal Kanbay olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürler. Teşekkür ederiz.
İl genelinde yapılan deneme sınavlarında bizleri de unutmayan, çalışmalarımıza katkı sağlayan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'a, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Battal Kanbay'a teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Malatya ilimizde ilk izleme değerlendirme sınavları Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin katkıları ile İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yürütülmektedir. Tüm ilçelerimizin sınav programına dahil edilmesi fırsat eşitliği açısından önemli bir gelişmedir. Bu imkanı bizlere sağlayan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'a ve İl Milli Eğitim Müdürümüz Battal Kanbay'a okulumuz adına teşekkür ederiz.
Pütürge Pazarcık Ortaokulu L G S öğrencileri olarak aylık yapılan il izleme ve değerlendirme sınavının olumlu katkılarını görmekteyiz.
Eksik katılımlarımızı görme ve telafi etme şansına sahip oluyoruz.
Bu sınavdan Pütürge ilçesi olarak faydalanmamızı sağlayan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan'a, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Battal Kanbay'a, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Metin Oğuz'a ve değerli Ar-Ge birimi çalışanlarına teşekkür ederiz.